Şifacı ve psişik enerjisi güçlü kişiler için Thetahealing His Yüklemesi. Diğer insanların sorunlarını üstüme almadan yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Diğer insanların duygularını üstüme almadan yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Diğer insanların lanetlerini üstüme almadan yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Diğer insanların programlarını ve inançlarını üstüme almadan yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. İnsanların hastalıklarını üstüme almadan yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Hastalıkları, duyguları, programları ve inançları Yaradan'a gönderip sonra bana geri döndüklerinde ışığa ve sevgiye dönüştürmeyi biliyorum. Burayı tekrar ediyorum. Hastalıkları, duyguları, programları ve inançları Yaradan'a gönderip sonra bana geri döndüklerinde ışığa ve sevgiye dönüştürmeyi biliyorum. Diğerlerine hizmet etmenin, diğerlerine hizmet etmenin ve bunun için takdir edilmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Çok hoşuma gitti bu cümle. Evet. Hep beraber birlikte söyleyelim. Hepimiz birilerine bir şekilde hayatın bir yönünde bir davranışımızla, söylemimizle, yaklaşımımızla bir şekilde hizmet ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Evet. Diğerlerine hizmet etmenin ve bunun için takdir edilmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Kendimle barışık olmanın nasıl hissedildiğini de biliyorum. Hayat nefesinden haz almanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Çok güzel bir cümle. Şimdi bu kuşların arasında şu yaşam enerjisini bu doğadan, Aracılığımla ben de Yaradan'ın izin verdiği ölçüde kanallık yaparak, niyet ederek, sizinle birlikte burada seslendirerek kanal olarak benimle birlikte bu yaşam enerjisini alın, çekin ve söyleyin. Hayat nefesinden haz almanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Her andan, her andan. Bak şu anda kahvemi içiyorum. Horozu duydunuz mu? Bir daha dinleyin. Bir kere öttü. Her andan haz almanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Daima her şeye bağlı olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Bu bağlılık ne? Hepimiz bütünde, aslında ruhta bağlı varlıklarız. Bu bütünlük ve birlik bilincini her birimizin doğada, insanlıkta, dünyada, evrensel, o birbirimize bağları bir hissedin. Bu birlik hissini alın, alın kabul edin. Hepimiz birbirimizle bağlantıdayız. Ben ne düşünürsem seni etkileyecek, sen ne düşünürsen beni etkileyecek. Ben onun için bu kadar canı gönülden bu paylaşımı yapıyorum. Çünkü biliyorum ki benim düşündüğüm ve söylediğim her şeyin birlikle bir etkisi var. Her andan haz almanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Diğerlerinin hisleriyle benimkiler arasındaki farkı ayırt etmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Her andan haz almanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Daima her şeye bağlı olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Diğerlerinin hisleriyle benimkiler arasındaki farkı ayırt etmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. En yüce ve en iyi şekilde diğerleriyle nasıl çalışacağımı biliyorum. Ay bu cümle çok hoşuma gitti. Bunu bir daha söyleyeceğim. Hepsi çok hoşuma gitti de. Şu anda bana hizmet edecek cümlelerden birisi bu olduğu için bunu daha çok çalıştırmam lazım.
Evet, tekrar ediyorum. Bakın bu çok önemli. Diğerleri, evet. Diğerlerinin hisleriyle benimkiler arasındaki farkı ayırt etmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. En yüce ve en iyi şekilde, en yüce ve en iyi şekilde diğerleriyle nasıl çalışacağımı biliyorum. Diğerlerinin nasıl oldukları gibi kabul edeceğimi de biliyorum. Hayatımı diğerlerine kırılmadan, kabullenmeyle nasıl yaşayacağımı da biliyorum. Bunu iyicene içselleştirin. Hayatımı diğerlerine kırılmadan, kabullenmeyle nasıl yaşayacağımı biliyorum. Hayatımı diğerlerine kırılmadan, kabullenmeyle nasıl yaşayacağımı biliyorum. Diğerlerinin olumsuz düşünceleri hayatımı etkilemeden yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Diğerlerinin, burası çok önemli. Diğerlerinin olumsuz düşünceleri, çünkü çok etkileniyoruz başka insanların olumsuz düşüncelerinden. Bak, buradan özgürleşmek çok önemli. Evet. Diğerlerinin olumsuz düşünceleri hayatımı etkilemeden yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Yedinci varoluş seviyesinde, yedinci varoluş seviyesinde var olan her şeyin yaratıcısına kolayca ve çabasızca nasıl erişeceğimi biliyorum. Burası çok önemli. Burayı kavruyor musunuz? Ne dediğimizin tam da farkında mıyız? Ne söylediğimizin farkında olmak da çok önemli. Çok kıymetli. Evet. Şimdi diğerlerinin peki olumsuz düşünceleri hayatımı etkilemeden yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Bunu kenara koyuyorum. Yedinci varoluş seviyesi. Yedinci varoluş seviyesi. Bunu biliyor musunuz? Buna ayrı gireriz ama yani yedi kat yukarıya çıkmak alemler arasında arş ala.
Oradan bakmanın nasıl olduğunu biliyorum. Ay şöyle dolu dolu bir gülün ya. Gülün hadi. Güldüğünüzü görmek, hissetmek istiyorum güldüğünüzü. Evet. Yedinci varoluş seviyesinde var olan her şeyin yaratıcısına kolayca ve çabasızca nasıl erişeceğimi biliyorum. Kendi gerçeğimi nasıl koruyacağımı biliyorum. Kendi gerçeğimi nasıl koruyacağımı biliyorum. Sözlerimde nasıl güvenilir olacağımı biliyorum. Hayatımı gereksiz korkular olmadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. Burası çok önemli. Birçoğunuz çok korkuyorsunuz ve korku birçok şeye kavuşmanızı engelliyor. Hayatımı gereksiz korkular olmadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. Kendi içimde cenneti nasıl yaratacağımı biliyorum. Hisset. Kendi içimde cenneti nasıl yaratacağımı biliyorum. Kendi içimde cenneti nasıl yaratacağımı biliyorum. Kendi içimde. Aa, saçımı kaşıyorum. İyicene şu, şunu yapın. Bir yapar mısınız? Şurada canlandırın. Beyin, beyni aktif hale getirin. Hadi, burası çok önemli. Bunu yapmamın bir nedeni var. İyicene kan dolaşımı hızlansın kafanızda. Bu söylediklerimi alıp kabul edin. Aa, kaşı, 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 kaşı. Aa, aa, evet, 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 evet. Yap bunu, yap. Yap, yap. Bak göreceksin o kan akışı, o kanı hızlandırmak. Şu anda söylediğim bu cümleyi ve şu ana kadar bütün söylediklerimi. Peki, hayatımı gereksiz korkular olmadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. Burası çok güçlü. Hayatımı gereksiz korkular olmadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. Kendi içimde cenneti nasıl yaratacağımı biliyorum. Dünyada da cenneti nasıl yaratacağımı biliyorum. Bunun için çabalıyorum. Gece gündüz çalışıyorum. Birazcık bir zerrecik katkım nasıl olabilir? İnsan bilincinde nasıl bir uyanış yaratabilirim? İnsanlara nasıl katkı olabilirim? Onların bakış açılarında, düşünce tarzlarında, yaşam şekillerinde, ilişki modellerinde neyi nasıl katkı olarak sunarım ki Geçmiş karmalarından, ailelerinden, geçmiş atalarından, yakın atalarından, çekirdek ailelerinden, çevrelerinden aldıkları her şeyi bilinç ve farkındalıkla dönüştürmeleri için nasıl yardımcı olabilirim? Evet, hayatımı gereksiz korkular olmadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. Dünyada cenneti nasıl yaratacağımı biliyorum. Bana yakın olan insanları sevip takdir etmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Sıkılmadan huzur, mutluluk ve neşeye sahip olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Burası önemli. Sıkılmadan huzur, mutluluk ve neşeye sahip olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Deneyimlerimi bilgelikle kullanmanın mümkün olduğunu biliyorum. Hayatımdaki her deneyim için müteşekkir olmanın mümkün olduğunu da biliyorum. Oh be! Harika bir his yüklemesi çalışması oldu. Alıp kabul edin bunu. Alıp kabul ettim deyip çalışmaları mühürleyin. Oldu mu canlarım? Sizi seviyorum. Hayatlarımız bundan daha iyi nasıl olur? Bugünün mucizeleri, armağanları nelerdir? En muhteşem maceraları nasıl yaşayabilirim? Sizi seviyorum. Yayını kaydediyorum. Dostlarınıza gönderebilirsiniz. Arkadaşlarınızı bu kanala davet edebilirsiniz. Değil mi tatlım? Değil mi tatlım?